Herkese merhaba. Bugün yeni bir vlogda birlikteyiz. Bugün hep beraber Urla'ya gidiyoruz. Aslında daha önce Narlıdere'ye gideceğiz. Orkun'un sınavı var. İlk yardım sınavına giriyor kendisi. Bir merhaba de Orkun'cum.
Merhaba.
<laughs> Pek konuşmuyor ama. Bugün oradan da Urla tarafına geçmeyi düşünüyoruz. Size vlog çekmek için aslında birazcık da gidiyoruz. Birkaç yer belirledim. Onları oralara götüreceğim. Orada da sizin için çekim yapacağım. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi Tuğberk'i alıyoruz. Biraz sonra da Büşra'yı alacağız. Yol üstünden. Sonra da direkt sınav alanına. Hadi bakalım başlasın bugün. Evet, geldik sonunda Narlıdere'deyiz. Orkun şimdi sınava uğurluyoruz. Biz de Tuğberk ve Büşra ile burada oturacağız. Büşra'cığım.
Konuk benim.
Demin konuşamadı ama videoyu görünce. Dur alışmam lazım diyor bir de bana. Alıştın mı?
Hayır.
<laughs> Hala alışamadı. Bakalım tüm gün ne kadar alışacak.
Ama bugün arkadaşlarımızı kötüleyeceğiz. Ben bugün onun için varım. Bugün onun için varım.
Biraz dolu kendisi. Tuğberk'i de gösterelim. Orkun'u da uğurlayalım bu sırada. Evet Orkun, sana başarılar diliyoruz sınavında. Bir şey söylemek ister misin?
Çalışmadım.
Evet, Orkun gidiyor. Biz de burada şimdi bir şeyler atıştıracağız. Sonra buradan Urla'ya. Hadi bay bay.
Büşra süsleniyor. Oje sürdük. Sağ olsun canım arkadaşım bana oje sürdü. Bugün diğer kızlar gelmedi. Normalde bizim ekip kaç kişiyiz? Sayamadım. 5 kişi.
Evet, Melisa bize ekti, Yaren bize ekti, Yeşim bize ekti. Hep de eken grup bunlar zaten.
Yeşim'in ama planı vardı.
En bana ne umurunda bile değil.
Kız hep söyledi yani. Neyse çalışıyor, yorulmuş. <laughs>
Ve bize 3 tane bahane sıraladı. Bu bahanelerden biri dedi ki yorgunum dedi. Birinci bahanemiz yorgun olması.
Bağır biraz, sesin gitmez.
İkinci bahanemiz ben Urla'yı gördüm dedi. Amaç birlikte vakit geçirmekti ama Urla'yı ben de 500 defa gördüm ama işte.
Valla bana dedi ki yarın bütün kızları videolarda kötüleyeceğim. Kızlar kusura bakmayın artık.
Aynen. Hadi Yaren çalışıyor. Yaren'e bir şey demiyorum.
Evet, Yaren çalışıyor.
Ben de bugün çalışıyordum ama işe gitmeyip buraya geldim.
Hadi be orada. <laughs> Sınav olduğu için dersin yok. Bu da çok fena. Süslendi. Makyaj yaptı.
Her zaman kankamın yanındayım. Aşkım.
Ben cam oldu. Paylaşamayacağım ama olsun. Bütün dünya ister durur, afeti al, rahmetler durur. Dedesini al, piyasanı al, her şey. Evet, merhabalar tekrardan. Şu anda neredeyiz? Cafe Sera'dayız.
Evet.
Bu tatlı kız buldu burayı.
Evet.
Ve bayıldık.
Bundan sonraki yerde benim <laughs> önerdiğim yer. Orayı da eminim çok beğeneceğiz.
Bakalım göreceğiz.
Limonata efsane.
Evet, Cafe Sera'dayız. Pavlova. Lotus Cheesecake. <laughs> Bunda limonata var. Burada da Medovik var. Bunda Tuğberk istedi.
Bir de yerken çek mest olurken.
Almost.
Ama dur daha yemedim.
<laughs> Olmaz.
Hadi ye.
Mest ol.
Güzelmiş.
Buraya da bayıldık. Şu anda gidiyoruz. Giderken de çekmek istedim. İçerisi kalabalık, konuşamadım. Ondan burada konuşayım dedim. Şöyle. Her şey o kadar lezzetli ve tazeydi ki bayıldık. Tatlıları da çok güzeldi. Yani gelin bence buraya kesinlikle. Evet. Dur telif yeriz. <laughs> Şu anda Urla'dayız. Sanat Sokağı'na geldik. Oraya varmaya çalışıyoruz. Arabayı park ettik. A101'in önündeyiz. Orkunları kaybettik. Orkunları arıyoruz. <laughs> Şeyi fark ettim. Büşra'nın kim olduğu hakkında hiç bahsetmedim. Hemen anlatayım. Benim canım arkadaşım, liseden arkadaşım. Lise 2'de sanırım tanıştık.
Aynen.
Yıllardır beraberiz. <laughs>
Best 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 kankası benim. Diğerleri değil asla.
Gelmediler bugün.
Aynen.
Şanslarını kaybettiler.
Ve her buluşmaya ben geliyorum. Diğerleri gelmiyor. Bundan not düşmek isterim ve bunu sürekli söyleyeceğim. <laughs>
Pislik yapma Tuğberk.
Için çok önemli şeyler değil.
Evet Orkun. Beğendin mi burayı?
Ben getirdim.
Ya hadi be, hadi be.
Tabii ki de ben soktum sizi.
Ya Orkun. Kaçma, niye kaçıyorsun kameralardan?
Otomatik refleks.
Gel, geliyorum. Urla'da İstifçi'deyiz arkadaşlar. Burası da güzelmiş. Bayağı canlı müziği görünce buraya geldik. Normalde burası planlarda yoktu ama
Daha önce gelmiştik.
daha önce geldik aynen. Ama evet, canlı müzik gerçekten harika, bayıldık yani. Öyle. Buradan da mutlulukla ayrılıyoruz. Bugün şanslıyız.
Aynen. Çok güzel mekanlara süperdi.
Nereye gitsek bayıldık yani.
Şimdiki mekandan da memnun kalacağımıza eminim.
Hadi bakalım.
Burayı da ben buldum.
Nasıl gidiyor yolculuk gençler? Memnun musunuz Urla'dan, seyahatten, mekanlardan? Süper.
2'de 2 yaptık. İnşallah 3'te 3 de yaparız. 3'de patlamayız inşallah.
Ama normalde 2'ye gidecektik. Bu sürpriz oldu. Ama güzelmiş.
Evet, bu İstifçi ama biz önce gitmiştik yani daha önce.
Daha önce gitmiştik bence.
Ben gitmemiştim.
Sadece birazcık böyle tuzlu bir mekan. Onu bir belirtelim öncelikle fiyat olarak. Ama güzel.
Yanınızda bir kaptan arkadaşınız olması gerekiyor.
<laughs> Yanınızda Tuğberk varsa gidebilirsiniz. <laughs> Tuğberk'i de alın gidin değil mi Tuğberk?
Tabii ki de.
Daha doğrusu Tuğberk gibi böyle gaza getirilen <laughs> kolay.
<laughs> Şimdi üçüncü mekana gideceğiz.
İçmeyi seven.
İnşallah Orkun kapıları açarsa. Bakalım orayı da başarıyla tamamlarsak güzel bir gün olacak.
İçinden geçecekler. <laughs>
Evet, üçüncü mekanımıza gidiş yapılıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle anlatacağım. Biz normalde İstifçi'ye gitmeyecektik. Yani bizim planımız şuydu. Orkun sınava girdikten sonra bu kafe Sera'ya gidecektik. Ortamını internetten görmüştük. Gerçekten bayıldık. Yani orayla ilgili yorumlarınız neler?
Süper. Bayıldık.
Bağırarak söylerseniz.
Bayıldık.
<laughs> Orkun Tuberksiz.
<laughs>
Bence bayağı güzel.
Değil mi? Bayağı güzeldi. Yani
Özellikle avokadolu tostu efsane bence.
Evet.
söyle bir daha.
Avokadolu sos efsaneydi.
Tost gerçekten. Yani <clears throat> orası çok güzeldi.
Butiklik açısından muazzam.
Benim için fotoğraflar önemliydi. Güzel fotoğraflar çekildiğim için sıkıntı yok.
<laughs> Evet, yani fotoğraf çekmek isteyenlerin de memnun ayrılacağı bir mekan ve sahipleri de çok tatlı. Bu arada reklam falan yok yani, onu da söyleyelim. Kendi paramızı veriyoruz.
Evet, bayağı hesabı ödüyorsun.
Kendimiz gidiyoruz, oturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz, kalkıyoruz. Çok güzeldi.
Güzel abicim, bir tanesi alırsan
Şimdi şöyle, videomuz yarım kaldı, pat diye kestim.
İyi de abi.
Işıklarda biri bir şey sordu da. Neyse. Evet, Sera'yı çok beğendik ve dediğimiz gibi hepsi yani sponsor falan yok. Kendimiz geziyoruz sizin için tamamen.
Evet.
Sanat Sokağı'na gitmekti oradan sonra. İşte Sanat Sokağı'nda da gezeriz dedik. Hani oturmayı düşünmüyorduk aslında. Biz İstifçi'ye yıllar evvel gittik. Ama sezon yani ölü sezon yani hiç kimse yoktu, bomboştu. Böyle limonata içip kalkmıştık oradan biz zamanında. Orkun çok sallama ama elim titriyor. Ondan sonra bugün <laughs> yavaş sürsün.
Yol bozuksa Orkun ne yapsın?
Bugün de İstifçi'nin önünden geçerken canlı müzik vardı ve abla çok güzel <laughs> söylüyordu. Yani biz bayıldık. Dedik ki hadi girelim yemekten önce. Zaten vaktimiz de vardı. Sokakta da zaten yani çok uzun bir sokak değil yani gez gez bitmeyecek bir yer değil. O yüzden orada oturduk ve orası da çok güzeldi.
Süper. Ben.
Yani orayı da kesinlikle yani bizim Orkun'tan böyle Orkun'un bayılacağı bir mekan oldu.
Canlı müzik muhteşem.
Müziklerine falan. Değil mi Orkun'cum, sen ne demek istersin?
Slow jazz ve 70'ler efsane.
Ama bağırman lazım, sesin çıkmaz.
Böyle şeyler yapma. Bak <laughs> geçiyorduk.
Kırmızı ışıkta geçiyordu bak.
Yapma böyle şeyler şu anda. <laughs> Tuğberk'le konuşun. Tuğberk'e aktarayım.
Çok heyecanlanıyor, konuşamıyor arkadaş.
Evet.
Tuğberk sen söyle ama tersime geliyorum. Seni nasıl çekeceğim?
Araba sürüyor.
Dur.
Ben nasıl çekeceğim?
Söyle. Mekan hakkında.
Bence önden çekeyim. <laughs>
Mekan hakkında. Tam Tuğberk'e teslim ettim kamerayı.
Bence mekan çok güzeldi. Peynir tabağındaki peynirler biraz azdı bize göre.
Peynir
Şarküteri tabağı.
Yani şarküteri tabağı söyledik ama şarküteri de azdı bence.
tabağı söylemedik ama.
Ben kilolu bir insanım. <laughs> Onun için azdı ama mekan çok güzeldi. Servis çok iyiydi. Zaten şarap çok iyiydi.
Müzik çok güzeldi.
Şarabı Orkun seçti.
Şarap benden sonra.
Yani müzik zaten çok çok güzeldi.
Yani 10 üzerinden 9,5 denebilir bence.
Her şey 9-9.
10'dan 9 değil, direkt 10'da 10.
Ben 10 verdim şu an.
Ben de 10'da 10 diyorum arkadaşlar. Mekan çok güzel yani.
Ha, kediyi sayarsak 10'da 10. Bir tane kedi var.
Solist efsane.
Evet ya, şarkılar çok iyiydi.
Solist gerçekten efsane. Şimdi de deniz kenarında iskelede bir yere gideceğiz. Akşam yemeği için orayı ayarladık. Rezervasyon yaptırdık.
İnşallah biraz da yürüyeceğiz ama.
Evet.
Otel aslında butik otel diye geçiyor ama manzarası çok güzeldi. Biz de yani internetten araştırdık bulduk. Daha doğrusu Büşra'cığım buldu. Benim pek vaktim yoktu. <laughs> Büşra canım arkadaşım ayarladı.
Burada da bile marka var bayrak.
Şimdi biraz sahilde yürürüz dedik. Sonra mekana geçeriz diye düşündük. Sonra da zaten eve gideceğiz. Umarım güzel bir içerik oluyordur sizler için de.
Urla'ya gelince yapılacaklar.
Urla.
Çıkın çıkın gelin. <laughs>
<laughs> Çıkın gelin.
Daha Urla'da çok yer var da.
Urla'da aslında evet yani çok fazla güzel koy da var bu arada denize girmek için ama hani şu an daha o kadar sıcak değil aslında hava.
Aslında
Belki ilerleyen zamanlarda da denizleri çekeriz sizler için, gidecek koylar. Onlar da güzel bir içerik oluşturur. Bu sefer şey oldu böyle biraz.
Bu arada çok şanslısın farkındaysan. İzmir'in tamamı bulutlu ve Urla güneşli.
evet.
Aynen.
Aa, aslında evet doğru söylüyor. Yani Narlıdere'deyken hava kapalıydı. Yani bulutluydu. Şu an burada güneşli hava ve gayet güzeldi yani şanslıyız. Güzel oldu bizim için. Orkun da dediği gibi. Ama yani şey hani deniz sezonu değil henüz bize göre. Onu da açarız. Onun için de geliriz. Bu seferlik video şey Urla'da nerede nereye gidelim, nerede ne yiyelim videosu gibi oldu ama güzel bence. Ben memnunum.
Ben de. Şu an süper.
<laughs> Buradaki herkes memnunsa bence siz de beğenirsiniz. Mutlaka Serabahçe'ye gidin. Yani şu anda çok beğendiğim bir yer oldu orası.
İstifçi ama birazcık pahalı bir yer.
Evet, İstifçi zaten herkese hitap edecek bir mekan değil bence maddi olarak. Hani biz gelmişken girdik tabii ki. Öyle bir şey olsun diye.
Biraz da
Hem sizin için de çekmiş olalım diye. Güzel mekan. Ama mesela orada da rezervasyon istiyorlardı. Bize de dediler ki 7'ye kadar hani oturabilirsiniz, müsait gibi konuştular. Oraya da mesela akşam gitmeyi düşünüyorsanız yemek yemek için falan rezervasyon yaptırın.
aslında Allah'tan 7'yi çok iyi ayarlamış.
Ona göre gidin derim. Öyle.
Diğer yere 7'yi çok iyi rezervasyon yapmışım.
Aynen. Gelmediğinize pişman olun değerli arkadaşlarım.
<laughs> Büşra'yla bayağı memnun şu anda da.
Bu arada yol çok efsane değil mi?
Yol çok güzel evet.
Oğlum burası ağaçlı yol.
Bir dakika size yol çekeceğim.
Bu Urla merkezden.
Bekleyin.
Sabahtan beri bu şarkıyı söylüyorsun. Yeter.
Seni seçtim, kalbimi sana, ben sana.
Telif yiyeceğiz yoksa her bir şarkı söylüyor.
Boş ver, yemeyiz ya aşkım.
Diğer mekan daha iyi.
Yeni mekana geldik ama asla karar veremiyoruz.
Çok ağırlamak doğrudur.
Herkesin aklında en az dörder çeşit yemek var. <laughs>
Herkes sürekli karar değiştiriyor. Ben kararımı verdim. Ben barbekü burger alacağım. Son kararım.
Menüye bir kere daha bakarsan değiştireceksin ama.
Ama evet, menüye bakmadım, değiştirdim. Yani bu mekan normal bir mekan yani. Çok öyle diğer mekanlar kadar şey yapamadık.
Biz karar.
Yani klasik sahil kenarında güzel bir kafe. Çoğumuz karar veremedik. Şundan çok aç değiller. Aç olsa kesin hemen karar verirlerdi. Kararsız kaldılar o yüzden. Ben kararımı verdim. Bu arkadaşları bekliyorum sipariş vermek için. Büşra kararını da verdi. Büşra da verdi. O da kafede Paris soslu tavuk yiyecek işte. Kısaca. <laughs>
Çok havalı bir ismi var diye seçtim.
Burası serin bu arada. Denize yakın ya. Bayağı esiyor. Ceket de giydik o yüzden. Öyle.
Söylüyorum.
Arabamıza dönüyoruz. Allah. Ayağımı ezdi Tuğberk. Bu iki oldu bugün. Arkadaşlar çok soğuk ya. Hemen arabamıza atlayıp evimize gideceğiz. Nasıl rüzgar var.
Saçlarım da.
Gelmeyenler utansın.
Ya hala.
Çok güzel bir gün geçirdim. Teşekkür ediyorum. Gelmeyenlere yazıklar olsun.
Konuşamıyorum şu an saçlarım yüzünden.
Yaşına
<laughs>
Ben 2A sınıfında Melisa arkadaş.
Neyse arkadaşlar gelmediği için kızıyoruz diyor.
Arkadaşlar.
Evet, dinliyoruz.
Kınıyoruz. Ay çok da oldum video çekeceğim diye. Saçlarımın haline bakın. Harika. Böyle iskele, ya iskele değil burası da.
Burası iskele ilerisi.
İleride yani burası böyle kordon gibi, sahil gibi kafeler var, restoranlar var. Genelde otel bunlar bu arada. Butik oteller. Saçımı düzeltemiyorum çünkü eteğimi tutuyorum arkadaşlar. <laughs> Çok zor şartlar altındayım. Evet, hazır şarjım %10'lardayken hemen bitiriş videosunu çekmek istiyorum. Bugün çok güzeldi. Çok güzel geçti. Umarım sizler için de güzel bir vlog olmuştur. Urla'ya gelecekler için güzel yerleri çektiğimi düşünüyorum. Gidin, yiyin, için ve beni anmayı da unutmayın. O yüzden videoyu beğenmeyi de unutmayın tabii ki de. O zaman son olarak ne diyoruz Büşra'cığım?
Abone olmayı unutmuyoruz. Like atıyoruz, yorum atıyoruz, zili bildirimi açıyoruz, öpüyoruz.
<laughs> Öpüyoruz. Görüşürüz. Yeni videolar için takipte kalın.